Bir yerden başlayacağız. Bunları parça parça yapacağız ama dönüşümü yapalım. Çekimlerimizi gerçekleştireceğiz.
Suzan ve Abdulhakim Bilgili Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü tarafından açılan fotoğraf çekim kursunda kursiyerler uygulamalı olarak doğal ortamda eğitim alıyor.
Diyaframımız olabildiğince açık. Enstantanemiz 125'te. Makinemiz hazır bir şekilde. Şu anda normalde ben diyorum ki vizörden kullanalım.
Fırnız Mesire alanı doğal güzelliğiyle fotoğrafçılık eğitimi alan kursiyerleri büyüledi.
Bana doğru dönebilir misin?
12 Şubat Halk Eğitim Merkezi'nde fotoğraf çekimi kursu görüyoruz. Sınıfta işlediğimiz teorik dersleri sahada işliyoruz şu anda. 12 Şubat Fırnız bölgesindeyiz. Sayın Mustafa Hocam'ın öğrettiği fotoğraf alanında profesyonel bilgileri elimizden geldiğince uygulamaya çalışıyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. Fotoğrafta kompozisyon tekniklerinden yararlanarak daha böyle göze hitap eden fotoğraflar çekiyoruz.
12 Şubat Suzan ve Abdulhakim Bilgili Halk Eğitim Merkezi bünyesinde başlatılan kursta 25 kursiyere İl Milli Eğitim Müdürlüğü Basın ve Halkla İlişkiler Biriminde görevli fotoğraf sanatçısı Mustafa Yorulmaz tarafından eğitimler veriliyor.
Yer olmadan gökyüzüyle birleştirilmiş fotoğraf alacağız.
Yorulmaz tarafından 3 Ekim 2022 tarihinde başlatılan kursta 25 kişi eğitim alıyor.
Yapacağız. Yani diyafram öncelikli veya enstantane öncelikli çekim yapmayacağız. Tamam, makinenin verdiği ayarları kullanmayacağız. Otomatik yapmayacağız.
Kursta teorik bilgilerin yanı sıra alanda uygulamalı çalışmalara da yer veriliyor.
12 Şubat ilçemiz Suzan Abdulhakim Bilgili Halk Eğitim Merkezimizin açmış olduğu fotoğraf çekimi kursundayız. Öğrencilerimizle yaklaşık 6 haftadır beraberiz. Kışın gelmesiyle birlikte sonbaharın yapraklarının dökmesi ve renk tonlarının canlılığının kaçmadan yakalamak için sınıfta istediğimiz teorileri artık sahada uygulama aşamasındayız. Bunun için öğrencilerimizle bugün Fırnız'dayız. Burada öğrencilerimize birebir çekim tekniklerini gösteriyoruz. Enstantane öncelikli, diyafram öncelikli veya manuel modda çekim daha çok ağırlık verdiğimiz. Bir yerden başlayacağız. Bunları parça parça yapacağız ama dönüşümü yapalım.